Harika, kocaman bir şey. Ya sende ne var? Hmm, benimki en güzeli. <laughs> Küçücük. Ama kesinlikle lezzetli olmalı. Tamam, tadına bakalım. Çilekli fena değil. Hmm, ne kadar da tatlı. Bak ne yapıyor. Hey, sorun ne? Neden gülüyorsunuz? Aa, sadece çubuk mu kalmış? Peki ne var? Tamam, siz yiyin. Hmm, bakalım benimkin ısıl. Ambalajı çıkaralım. Ne? Aa, pardon, bilerek yapmadım. Ama burada küçük bir şey var ve onu hemencik bitirmeliyim. Aa, kemirdim ve bitti. Yine mi sen? Ay, yine yakaladın. Özür dilerim. Hadi sen ye. Tamamdır, bakalım. İşte bu kocaman lollipop. Ah, ama alamıyorum. Yapışmış. Yardım edin. Vay canına. Ne yapacağım?
What?
Ah, bir fikrim var. Ve şimdi gözlüklerimi taktım ve çekiç aldım. Ne yapıyorsun sen? Ne yapacaksın? Şimdi göreceksiniz. İşte bu kadar. Harikayım. Tüm lollipopları parçaladım. Ve şimdi onları ayrı ayrı alıp yiyeceğim. Hmm, ağzımda eriyip gidiyor. Tadı müthiş. Çok tatlı. Ne kadar güzel. Hepsini yiyeceğim. Lollipop inanılmaz derecede lezzetli. Ama neredeyse bitti. Ah, bu harikaydı. Ve son dokunuşlar.
Oh no!
Ben herkesten daha hızlıyım. Ah, bu ne böyle? Neden bu kadar küçük? Bende sade bir kola var. Aa, sende ne var? Vay canına, kocaman bir şişe kola. Evet. Büyük ödülü ben aldım. <laughs> Hadi sen başla. Mikro kolanı aç. Tamamdır. Bu şişeyi açacağım. Aa, ne kadar güzel. Aa, bu kola değil, bu jöle. Ve bu inanılmaz derecede lezzetli. Bu çok güzel. Süper bir kola. Ne? Bitti mi? Of, çok üzüldüm. Gerçekten çok az şey vardı. İç şunu. Ah, tamam tamam. Peki bende ne? Evet.
Oh yes?
Bende de lezzetli bir şey var.
Bu harika bir şey. Yani tüm şeyi böyle yiyebilirim. Bunu yapacak mı gerçekten? Evet ve bu çok tatlı. Gerçi biraz daha kaldı. Ha, parmağım sıkıştı. Ne yapacağım peki? Aa, nasıl yardım edebilirim? Aa, buldum. Yağ kullanırsak kolayca parmağını çıkarabiliriz. Hadi getir şuraya. Tamamdır. Bu kesinlikle işe yarayacak. Hadi deneyelim. Hepsi bu. Vay canına, gerçekten işe yaradı. Aa, ne olmuş? Parmağın işte yerinde. Neden üzgünsün? Aa, çok iğrenç bir parmak, yapış yapış. Aa, baksana. Ne yapıyorsun? Bu benim şişem.
Uh-huh.
Aa, neredeyse işiyordu. Neyse şimdi kaldıralım. Aa, hayır. Bu sadece bir mutluluk. Ne yapıyorsun sen? Kes şunu.
Wow!
Aa, tamamdır, bitirdim. Çok lezzetli ve biraz daha kaldı. Ya domuz gibisin, hepsini dağıttın. Aa, ben sadece çok mutluyum. Bu çok süper lezzetli bir şeydi. Önce ben. Hmm, orada ne var acaba? Bu ne böyle? Bu kadar küçük mü? Bu hiç adil değil. Hadi sen aç. Tamamdır. Aha bak, burada benim pizzam var. Çok mutluyum. Sende ne var? Tamam bakalım. İşte bu harika kocaman pizza. Süper. Vay canına, kocaman gerçekten. Hadi küçük pizzayla başlayalım. Tamam. Bunu hemencik bitirebilirim.
Yummy.
Hmm, evet, çok lezzetli. Bu kadar küçük olmasına çok üzüldüm ama bitti artık. Şimdi ben. Hmm, onu nasıl yiyebilirim acaba? Aa, buldum. Böyle kesebilirim. Ve sonra böyle saracağım.
Uh-huh.
Ve güzelce yiyeceğim. Şuradan başlayacağım ve hepsini bitireceğim. Çok lezzetli. Peynir ve sucuk müthiş olmuş. Vay canına, çok iştah açıcı yiyor. Tamam, hazır. Şimdi sen. Hmm, ben de süper bir sandviç yapacağım. Evet, pizzadan sandviç, böyle bir şey gördünüz mü? Bu harika bir şey, harika pizza. Sucuklar ve peynir, bayılırım.
Vay be, onu nasıl da yiyor? Hepsini yedim. Gerçekten yoruldum. Ah, hayır, böyle kalmış biraz.
Yes.
Hmm, arkadaşımıza yardım edelim mi? Hadi, hadi, hadi.
What?
Ne? Ha, kızlar teşekkürler. Bu bir pizza maratonu. Ve içinde bir şampiyon olmalı. Lila ve kazandın. Oley. Evet, teşekkürler kızlar. Ops, yeni küçük çikolatam var. Bende güzel bir çikolata var. Benim de kocaman bir çikolatam var. Çok havalı. Senin ve senin. Hı hı, ve benim de. Hadi sen başla. Küçük bir çikolata için küçük bir tencere ve bir şişe süt alıp karıştırıp güzel bir bardak çikolatalı smoothie yapacağım. Baksanıza çok havalı. Bunu seve seve içeceğim. Hmm, çok lezzetli. Aa, burada biraz çikolata kalmış. Harika bir içecek. Evet, tam gereken. <gasps> Ah, onlardan on tane içsem bile yeterli olmayacak. Tamam kızlar başlayın. Tamamdır. Ben bu çikolatayı böyle yiyeceğim, eritmeyeceğim. Çok havalı. Ağzımda eriyor resmen, inanılmaz bir şey. Ee, ama daha dikkatli yiyebilirsin. Aa, bu inanılmazdı. Tamamdır. Hadi çikolatanı ye, bakma bana öyle. Evet. Ama o kadar büyük ki ağzıma sığmayacak. Bir şeyler düşünmeliyiz. Evet, ne yapacağımı biliyorum. Onu parçalara ayıracağım ve farklı bir şekilde katlayacağım. Yes. İşte çikolatadan yapılmış bir ev.
Hmm.
Benim harika çikolatalı evim var değil mi? Ama bu evi seve seve yiyeceğim. İşte böyle.
Wow!
Çok güzel görünüyor ama yine de midemde olsa daha da güzel olur. Ya ben de istiyorum. Belki biraz verirsin bize de. Tabii ki hayır. Çikolata bitti. Şimdi ben açıyorum. Vay be, evet söylediğim gibi oldu. Sütlü kurabiyelere bayılırım. Harika.
Yes.
Baksanıza. Aa, benim çok küçük bir kurabiyem var. Onu zar zor görebiliyorum. Sende ne var?
Okay.
Vay be, işte bu. Bu kurabiyeye baksanıza. Ama önce sen. Ya peki onunla ne yapacağım ben? Onu sütün dibine sokacağım. Aa, ama tabii ki onu böyle sütle ıslattım. Ve bir, iki, üç. Hepsi bu kadar bitti. Fena değildi. Şimdi kocaman bir bardak süt var. Ben süt severim aslında.
What?
Ay, ne zaman normal yiyeceksin sen? Hepsi bu kadar. Harikaydı. Çok lezzetli. Hadi kurabiyeni ye. Hmm, evet tamam. Ah, ne kadar güzel kokulu bir şey. Aa, hayır. Sütün içine düştü ve şimdi onu göremiyorum. Neyse içeceğim böyle. Aa, işte bu. Kurabiye dibinde kaldı. Aa, böyle olmaz. Düşmüyor. Bunu çıkarmaya çalışacağım. <laughs> İşte böyle. Çok iyi, çok lezzetli. Geriye sadece sen kaldın. Kızlar, kıskanmayın beni. Çok büyük bir kurabiyem var. Ama çok küçük bir bardağım var. Gerçi bir şey buldum. Sütü ortasına dökeceğim ve böyle yiyeceğim. Vay canına, nefis bir şey. Ben de istiyorum. Ah, çok lezzetliydi. Aa, ama kendimi biraz kötü hissediyorum. Ah, ah, bu korkunç koku. Hey, kızlar sorun ne? Hilesini başlatalım. Küçük Jane şimdi hayallerinin pastasını çizecek. Dikkatli olun. Ben böyle yumurta istiyorum. Teşekkürler. Hop hop baksanıza. Aa, hayır kırıldı. Ama neyse ki kaseye düştü. Kaseden fazla her şeyi çıkardık. Yumurta çok yapışkan. İğrenç. Kabuğunu orada bırakacağım. Sorun değil. Ah torunum hadi ama dur sana yardım edeyim. İşte böyle benden böyle bir hayat hilesi. Kullan. Ah şeker tamamdır. Tatlı hayat için biraz kullanalım. Büyük anne görmüyor mu? Çok iyi. Biraz fazla ekleyelim. Tamamdır. Şimdi süt eklememiz gerekiyor. Aa, peki onu nasıl açacağım? Hiçbir şey işe yaramıyor. Ne oldu? Aç artık. Ay hayır her şeyi döktüm. Olamaz, süt içindeyim. Ne yapıyorlar ya çocuklar? Ups, artık süt yok. Neyse bir damlacık kalmış. Bence bu yeterli olacak. Neden çok fazla sıvı kullanayım ki? Ve şimdi un, bu çok önemli. Aa, şimdi hapşıracağım.
Her tarafım onun içinde. Aa, büyük anne endişelenme. Bunu yıkayacağım sonra. Ya neden bağırıyorsun? Bak artık bir şey kalmadı. Çığlıkların en azından bir şeye yardımcı oldu. Neyse pastaya geri dönelim. Onu ekliyoruz ve biraz fazla ve karıştırıyoruz. Çok iyice karıştırmanız gerekiyor. Ama neyse ellerimle yapsam daha iyi olur. Ah baksana çırpma teliyle nasıl çalışmalısın. Bu çok kolay. Kafanı her türlü aptallıkla doldurmaz. Senin için her şeyi yapacak bir biçer döver kullansan daha iyi olur. Hamur hazır, tadına bakalım. Ah harika. Çikolatalı hamur elde etmek için biraz kakao eklemeniz gerekiyor. Hazır. Yuvarlak bir şekle döküyoruz. Çok güzel bir pastam olacak. Fırına gidiyor ve bekliyoruz. Harika büyük anne. Ben Oreo yiyorum. Tadı aa, kesinlikle. Böyle alt tabaka için kurabiyeleri kullanıyorum. Oreo'dan bir kurabiyem var. Ve şimdi üzerine biraz lezzetli renkli hamur dökeceğim. Çok güzel olacak. Baksanıza. Harika. Ah, sonunda amatörler işini bitirdiler. Huzur içinde pastamı toplamaya devam edebilirim. Hamurumu çoktan hazırladım. Onu gökkuşağı renklerine boyadım. Çok parlaklar. Küçük Jane kesinlikle buna bayılacak. Şimdi her şeyi yuvarlak pişirme kalıplarına döküyoruz ve fırına gönderiyoruz. Tek bir kalıpı unutmamak önemlidir. Harika. Her şey mükemmel ve benim hassas kontrolüm altında. İşte bu. Pastalar hazır. Çıkarıyoruz. Hmm, bu kokuya bakın. Ah, çeviriyoruz ve üzerine yuvarlak bir şekil koyuyoruz. Şimdi göreceksiniz gerçek güzellik budur. Kalıba çilek şurubu döküyoruz ve sonunda renkli bir serpleme baksanıza. Tatlı prensesimizi pastanın üzerine koyuyoruz. Hadi baksanıza. Neyi hatırlatıyor? Tabii elbiseyi. Ah, benim de çıkarmam gerekiyor. Eldiveni takıyoruz ve çıkarıyoruz. Aha, biraz flaf kullanacağım. Bunlar sıvı marshmallow. Çok tatlı ve çok lezzetli. Parmaklarını yersin resmen. Benim pastam kesinlikle çok iyi olacak. Şu güzel renklere baksanıza. Bu benim ilk pastam. Çok endişeliyim. Yorumlara yazın nasıl buldunuz pastamı? Ben size süslemeye devam ediyorum. Şimdi pastayı KitKat'la böyle süsleyeceğim. Çikolatalı jölelerden böyle kalp yaptık. Ah, benim güzel renkli keklerim hazır.
Şimdi hepsini alacağım ve pastayı toplamaya başlıyorum. Hazır. Şimdi büyük pastamızı süsleyeceğiz. Renkli pasta süsü kullanacağım. Tüm pastayı renkli pasta süsüyle kaplamamız gerekiyor. Çok güzel ve süper iştah açıcı görünüyor. Ve son dokunuş zirvedeki gökkuşağı. Biraz krem şanti ekleyelim ve işte bu. Hazır. Doğum günü kızı. Geri bildirim bekliyorum.
Vay canına, tüm pastalar ne kadar parlak. Bu da çok ilginç ve sevimli. Sevgili prensesim, ne yapmam gerekiyor? Kalıbı kaldırmak mı? Vay canına, bu bir pasta bebeği. Elbisesi çok güzel ve iştah açıcı. Aa, leziz. Teşekkürler büyük anne.
Aha, afiyet olsun çocuğum.
Vay canına, bu ablamın pastası mı? O çok iyi çalışmış. Daha çabucak tadına bakalım. Hmm, mükemmel. Bu ne bir tür bir mucize. Pasta bomba gibi görünüyor. Deniyoruz. Aa, ne tad ama. İnanılmaz. Aa, muhteşem bir şey. Ama kim kazanacak? Bilmiyorum. Bence şef kazanmalı. Mükemmel bir şey. İşte bu kazandı.
Ne? Cidden mi? <laughs> Ne kadar beklemedik bir şey. Şaka yapıyorum. Şimdi küçük Jane çizme bitirecek. Hey büyük anne uyuma. İşte şimdi her şey hazır. Peki bu sefer ne olacak? Cupcake mi? Şef bunu yapabilir. Vivian da çoktan başlamaya hazır. Ama büyük anne her zamanki gibi sakin ve kendine güveniyor. Başlıyoruz. Büyük anne ve şef arasında bir yarışma var. Kim daha iyi pişirecek? Büyük anne veya şef? Siz kimin tarafındasınız? Yorumlara yazın. Büyük anne her şeye başlamış. Hamuru yoğuruyor. Baksanıza şef de bir şeyler yapıyor. Mikser kullanıyor. Büyük anne zaferi boşuna vermeyecek. Ah, ben buradayım. Şimdi hamuru iyice kırmızıya boyayacağım.
Sizinki güzel olabilir ama benimki daha lezzetli olacak.
Ortam ısınıyor. Kim ilk bitirecek? Un eklemek zorunda kaldılar ve sadece bir tane kalmış. Şimdi onu yırtacaksınız ve kimse un alamayacak. Birisi teslim olmalı. Belki Vivian alabilir. Aa, uçup gitti. Vivian, yine pastaya benziyorsun. Süt ve yumurta eklemeye kaldık. Aa, bizim dövüşümüz henüz bitmedi. Bisküvi pişirmem gerekiyor ve her şey neredeyse hazır olacak.
Hayır, ben de neredeyse hazır. Hey, her şeyi pişiriyor musunuz? Ama ben artık hiçbir şey yapamadım. Neyse, iyi ki zaten hazır kekleri kullanıyorum. Şimdi pastaya fındık ekleyeceğim. Küçük kız kardeşim fıstığa bayılır. Ve her şeyin yanına karamel ekliyorum.
Bisküvileri böyle kırıntıya ezmek istiyorum. Şimdi bardağın içinde bir kek yapalım. Bardaktaki gibi ve pasta gibi ama sadece bir kek. Tamamdır. Her şeyi böyle önemli, çok iyi dikkatlice yapıyoruz. Çırpılmış krema, fındık ve karamel hazır.
Ah, bisküvim hazır. Bu benim bisküvim hazır demektir. Her iki bisküviniz hazır. Çabuk çıkarın onu. Büyük anne zaten pastadan bir daire kesmiş ama şef zaten bir kek için uygun bir boyut yaptı. Büyük anne acele etmelisiniz. Ah evet, katmanları zaten kremle kaplıyorum. Bunu çok sevecek Jane. Hayır, ben her şeyi bitirdim ve benim kekimi daha çok sevecek. Ve üzerine bir top dondurma ekleyeceğim ve çikolatalı kırıntı da ekleyeceğim. Mükemmel görünüyor ve neredeyse çikolatalı şurubu unutuyordum. Bu tam iyi.
Vay canına, her şey çok güzel kokuyor. Ağzım sulandı. Bununla başlayacağım. Hmm, iyi görünüyor. Tadalım. Hmm, karamel ve fındık. Daha iyi ne olabilir ki? Nefis olmuş ablacığım. Peki burada ne var? Sanırım bunu büyük annem yapmış. Şimdi tadına bakacağım. Onun kremasını çok iyi tanıyorum. Bu ne böyle, şef mi yaptı bunu? Bunu sadece o yapabilirdi. Aa, mükemmel bir restorandaki gibi şey. Hmm, ne seçsem acaba? Biliyorum. Ablamınkini seçeceğim.
Ne? Ben mi kazandım mı? Vay canına.